Herkese merhabalar sevgili üçüncü sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Öncelikle herkes bu güzel matematik dersimize hoş geldi diyoruz. Sayı örüntüleri evet gerçekten çok ama çok önemli. Matematiğimizin mükemmel konularından bir tanesiyle karşınızdayız. Evet, sayıları ne yapacağız? Öreceğiz. Örmekten geliyor. Yani örüntü, yani sıralama, yani bir dizilim yapacağız sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu eğlenceli konumuzda bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz diyoruz ve hemen sayfamızı çeviriyoruz. Sevgili arkadaşlar, bizler üçüncü sınıf Eylül ayı programındayız. Yani okulumuzun böyle açıldığı çok eğlenceli okulumuzun ilk ayındayız. Eylül ayı programındayız. Bizler bugün on yedi Eylül Çarşamba saat tam beşte sayı örüntüleri konusuyla her zaman olduğu gibi karşınızdayız sevgili arkadaşlar. E bizleri dinledikten sonra ödevlerle konuları pekiştirmeniz, özellikle matematik dersinde tekrar yapmanız, pratik yapmanız bizim için çok önemli ve kıymetli diyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Sıfırdan üçe ve Soru Bankası ve tabii ki de taktik soru bankamızı, soru bankamızı unutmuyoruz. Ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Bravo. En yakın kırtasiyeye gidip ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Güzel bir şekilde alacağız. Çünkü biz konularımızı aynı zamanda içeriklerimizi bu kitaplardan sorular çözerek sizlere eğlenceli bir şekilde anlatacağız. Dolayısıyla sorular çözerken kitaplar yanınızda bulunsun diyoruz. Haydi bakalım en yakın kırtasiyeye giderek kitaplarımızı hemen kapıp kapıp gelin sevgili arkadaşlar. Bunlar kenarda dursun. Üçüncü sınıf Eylül ayı programımızı artık kenara alalım. Hemen açıklamalar kısmına inebilir. Bu arada hemen indirebilirsiniz. Çok kolay, on saniye bile almıyor, bilginiz olsun diyoruz. Ve hemen sevgili Tonguç'a başlıyoruz. Haydi başlayalım. Sevgili Tonguç, sen uçmadan, bizi böyle kaybetmeden biz hemen ne öğrenecekmişiz bakalım. Yüzün içinde altışar, yedişer, sekizer, dokuzar ritmik sayma yapacağız. Aralarında fark sabit olan örüntüsünü genişleteceğiz ve oluşturmayı öğrenecekmişiz diyoruz. Harikayız, bizler çok eğlendik. Hemen ne yaptık? Çok heyecanlandık. Özellikle şu ritmik saymalar çarpım tablosu burada benim çok işime yarayacak. Hemen dolayısıyla sizi heyecanlandırmayalım. İlerleyelim bakalım. Sevgili arkadaşlar, doğadaki örüntüler. Evet, doğada da bir sürü örüntü var biliyor musunuz? Hadi gelin bunları inceleyelim. Mesela buradaki bir arı peteğini görüyorsunuz değil mi sevgili arkadaşlar? Şöyle güzel bir yeşil kalem alalım, doğayla da uyumlu olsun. Hep bir örüntü var. Arı petekleri kaçgendir? Yani hangi güzel matematik terimini kullanırlar burada? Şöyle bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hmm, altıgen şekiller mükemmel bir dizilimle ne yapmış sevgili arkadaşlar? Örülmüş, yani örüntü, yani bir dizilim oluşturmuş. Ya da burada görmüş olduğunuz gibi bir çiçeğin ortasını görüyorsunuz ve ortada gerçekten mükemmel bir şekilde Bir sarmal var ve bu sarmal mükemmel, kusursuz bir şekilde ne yapmış? Sürekli ama sürekli aynı kuralda devam etmiş. Yani minikten başlamış, gitgide ortadaki tohumlar büyümüş. Hatta büyürken de inanılmaz bir şekilde belli bir kurala göre ne yapmış sevgili arkadaşlar? Açılmış. Doğadaki örüntülere daha birçok örnek verebiliriz. Bunlar sadece iki tanesi. Gerçekten çok güzel örüntüler, kelebeklerin üzerindeki şekiller, uğur böceklerinin üzerindeki örüntüler mevcut, görebilirsiniz, araştırabilirsiniz. Meraklı olanlara önden bilgi olsun. Şimdi bizler altışar ritmik sayma yaparak başlayalım. Sevgili Tonguç kollarını açmış. Altışar altışar sayıyor. Koluna yazmış burayı unutmayalım diye. Haydi bakalım biz de sayalım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış. Ne yaptık her birine sevgili arkadaşlar? altı altı ekleyerek ilerledik. Hadi gelin baştan sayalım. Sonra da sizde olsun. Bizi durdurun. Güzel güzel altışar altışar sayın. Artık yani şöyle parmak e, sayarak yapmayalım değil mi? Üçüncü sınıf olduk. Yani artık e, çok da ezberlemeyelim ama zihnimizden hızlıca zaten altı ekleyerek inanın oturacak, merak etmeyin. Sadece bol tekrar, bol bol böyle sıkıldığınızda altışar altışar saymaya çalışın. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört ve altmış diyoruz sevgili arkadaşlar. Altışar altışar saydıktan sonra gelsin bakalım yedişer yedişer. Bu sefer de Tongül'ün kolunda unutmayalım diye <laughs> güzelce oraya yazmış. Hadi gelin sayalım. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş. Sayalım mı baştan beraber? İsterseniz siz bizi durdurun, isterseniz birlikte sayalım. bir, iki, üç, yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş. Yeter mi? Yetmez. <laughs> Nereye gideceğiz tabii ki de güzel konumuzu pekiştirmeye. Tongül altışar ritmik sayma yaparken hangi sayıyı yanlış söylemiş? Eyvah eyvah. Hangi kitaptan çözüyoruz bu arada? Açın bakalım sıfırdan üçe konu anlatımı soru bankalarını. Gelsin sorumuz. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, altı ekledik, kırk iki. Ama buraya kaç yazılmış sevgili arkadaşlar? Hay Allah. E, kırk üç yazılmış. Dolayısıyla B şıkkını işaretledik. Bravo diyoruz. Devam edelim. kırk sekiz, elli dört, altmış. Bunlarda herhangi bir yanlış yok işte. Altışar altışar, yedişer yedişer bazen unutuyoruz ama sorularda da böyle karşımıza geliyor. Dolayısıyla bol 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 isterseniz siz de böyle kolunuza yazın, sürekli okuyun ve tekrar edin, örnek olabilir.
Gelsin bakalım sıradaki sekizler ritmik saymamıza. Tonguç yine koluna yazmış. Harikasın Tonguç ya. Demek ki sürekli günlük hayatında tekrar ediyorsun bu konuyu. Bravo diyoruz. Başlıyoruz. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki, seksen. Baştan alıyoruz sevgili arkadaşlar. İsterseniz durdurun, isterseniz birlikte sayalım. bir, iki, üç, sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki, seksen diyoruz ve gelsin dokuza ritmik saymamız tabii ki de sevgili Tonguç'la. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan. Gelsin ikinci tekrarımız birlikte sevgili arkadaşlar. bir, iki, üç, dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan diyoruz ve bravo diyoruz kendimize tabii ki de gerçekten güzel bir şekilde saydık sevgili arkadaşlar. dokuzar saydık, sekizer saydık, altışar saydık. Bunlar gerçekten bizim için çok ama çok önemli sevgili arkadaşlar. Bunları ne kadar çok tekrar ederseniz o kadar çok zihnimizde kalır diyoruz. Hadi şimdi sevgili Tonguç'a yardım edelim. Güzel bir yol çizmiş kendine ama içini doldurmayı unutmuş yahu. Gelin altı, on iki, altı ekledik. on sekiz, altı ekledik. yirmi dört, altı ekledik. otuz. Buradan sonra mesela altı eklemesi çok zevkli bizce. altı ekledik hemen otuza. otuz altı, kırk iki, bravo. Sonra ne geliyor? kırk sekiz. Sonra ne geliyor sevgili arkadaşlar? elli dört. Hemen çıkışa ulaşalım ve altmış diyoruz. Yedişer yedişer hazır mısınız saymaya? Hazırız dediğinizi duyar gibiyiz. yedi, yedi ekledik. on dört, yedi ekledik. yirmi bir, yedi ekledik. yirmi sekiz, yedi ekledik. otuz beş, yedi ekledik. kırk iki, yedi ekledik. kırk dokuz, yedi ekledik. elli altı, yedi ekledik. altmış üç, yedi ekledik sevgili arkadaşlar. Bravo, yetmiş ve bitti diye yazalım. Artık şöyle güzel de kalp koyalım kendimize. Bravo sevgili arkadaşlar. İsterseniz hemen şöyle bir sayfayı durdurun yine. Duruyorken de bol bol tekrar edebilirsiniz. İlerleyelim bakalım. Dikkatli soru. Uuu, aşağıdaki sayılar sekizler sekizler sayılmış ve ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Bir önceki ve bir sonraki sayıları unutulmuş yazmaya. Eyvah demeyeceğiz tabii ki de. Bizler zaten bir önceki sayfayı isterseniz hemen geri dönebilirsiniz. Eksik sayıları bulalım. Hatta on altı en basiti. Sayın bakalım baştan sekizer sekizer. sekiz, on altı, yirmi dört, Bravo. Sonra ne geliyor? otuz iki. Yani otuz ikiden önce ne gelecek? sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, sekiz ekledik. kırk. kırk sekizden önce ne geliyor sevgili arkadaşlar? kırk, kırk sekiz, sekiz ekledik. elli altı. kırktan önce hemen bakalım sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, sekiz ekledik. kırk sekiz. altmış dört önce ne geliyor sevgili arkadaşlar? kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki geliyor tabii ki de. seksen sekiz mi? Eyvah eyvah, seksen sekizden önce ne geliyor? sekseni açmış. seksen, seksen sekiz. Hemen isterseniz şurada yapın. Daha da açtık çünkü. seksen sekize sekiz ekledik sevgili arkadaşlar. Hemen on altı olduğunu biliyorsunuz. Elde doksan altı sevgili arkadaşlar diyoruz. Ve güzel bir şekilde dikkat sorumuzu dikkatli bir şekilde tamamlıyoruz diyoruz. Güzel yıldız atalım. Hatta bir değil üç tane yıldız atalım kendimize. Gerçekten hak ettik. Hadi gelin bakalım örmek. Sayı örüntüsünü örmekten geliyor tabii ki de. Öre öre belli bir kuralı söyleye söyleye gideceğiz. Örneğin örmek demişken bir kazak düşünün ve bu kazakta örneğin bir baklava deseni var ve bu desen hep aynı sırada ilerlemiş. Yani örülmüş, yani örüntü oluşturulmuş, yani belli bir düzene, sıraya göre devam etmiş. Biz buna ne diyoruz? Belirli bir kurala göre devam eden sayıların oluşturduğu örüntüye sayı örüntüsü denir. Hemen bir bakalım. Buradaki sayıların arasındaki ilişki nasıl mesela? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Aa, biz biliyoruz dörder dörder saymayı. Yani dörder ileriye artmış değil mi sevgili arkadaşlar? İleriye mi, geriye mi, artmış mı, azalmış mı? Bunları belirtmemiz sayı örüntüsünde çok önemli. Hemen bir bakalım seksen. yetmiş üçe inmiş. Ne olmuş yani arasında? yedi fark azalmış. Şöyle eksi yedi. yetmiş üçten yedi çıkartalım. Önce üç çıkartın yetmiş, dört çıkarsın altmış altı. Yine eksi yedi oldu. Hemen yedi çıkartalım yine. altıdan hemen böyle bir altı çıkartın. Yani yediyi paylaştırıyoruz. altmış. E, bir tane kaldı. Bir tane daha çıkarttık. elli dokuz. Hep ne olmuş sevgili arkadaşlar? Eksi yedi. yedi. yedişer hatta diyelim. Geriye sevgili arkadaşlar azalmıştır. Bravo sevgili arkadaşlar. Yani aslında şunu yapmak ve üzerine kuralı yazmak gerçekten hayatımızı kurtaracak. Ne yapacağız? Hepsini pekiştireceğiz. Eğer bir yanlış varsa da hemen pıt diye dikkatli bir şekilde görmüş olacağız diyoruz. Yeter mi? Yetmez. Hemen gelsin zorumu geldi kitabından sorumuz. Kurala göre beşinci adımda toplam kaç boncuk olmalıdır? Birinci adımda üç tane boncuğumuz var. İkinci adımda iki, dört, altı, yedi tane. Önce bir sayalım. Üçüncü adımda üç, altı, dokuz, on, on bir tane. Dördüncü adımda üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Bir artma söz konusu mu? Evet. Peki kaç kaç artmış sevgili arkadaşlar? üç ile yedi arasında artı dört fark var. yedi ile on bir arasında sekiz, dokuz, on, on bir yine artı dört fark var. on bir ile on beş arasında on bir, on iki, on üç, on dört, on beş yine artı dört fark var. Yani beşinci adımda yine dört ekleyeceğiz on beşe. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane boncuk olacak. Harika bir şekilde B şıkkı olduğunu bulduk sevgili arkadaşlar. Bravo, hiç de zor değilmiş yani gerçekten. Hemen sayı örüntüsü yapalım sevgili arkadaşlar. Sayılar onar onar artmakta. Harika, onar onar saymayı en sevdiğimiz ritmik saymalardan bir tanesi. yetmiş, seksen, doksan, on ekledik, yüz, on ekledik, yüz on diyoruz sevgili arkadaşlar. Sayılar birer azalıp beşer artmakta. <gasps> Wow, hemen yapalım. Sayıyı önce bir azaltalım. Şuraya kadar yapalım. kırk üçten biri çıkarttık. kırk iki. kırk ikiye beş ekledik. beş, yedi. Yani iki daha eklediniz. Hop, yedi oldu. Çok güzel. Tekrar sayıyı biraz azaltalım. kırk altı. kırk altıya beş ekleyelim. Şöyle kırk altıya hemen beş ekleyin. altının beş olduğunu düşünün. elli ama bir kaldı burada. elli bir. Zihinden yapmaya artık gayret edebiliriz. elli biri biraz azalttık. elli. beş arttırdık. elli beş. elli beşi biraz azalttık. Kaç oluyor? elli dört. elli dördü beş arttık. elli dokuz oluyor sevgili arkadaşlar. Hemen gelelim. üçer üçer azalmaktadır. Oo, sayı hem de büyük. üç basamaklı iki yüz üç ama hiç problem değil. Çünkü biz artık üç, üçüncü sınıftayız ve üç basamaklı sayıları görebiliriz ve okuyabiliyoruz da. iki yüz üçten üç tane azalttım. Kaç oldu sevgili arkadaşlar? iki yüz. iki yüzden üç çıkartalım. yüz doksan yedi. yüz doksan yediden üç çıkartalım. yüz dört, beş, altı, yedi. Birler basamağı işlem yapın, daha kolay olacak. yüz doksan dört bizden taktik gelsin. Yine birler basamağından hemen üç çıkartın. dörtten üç çıktı. Birler kaç oluyor? Bravo sevgili arkadaşlar. bir oluyor ve örüntüyü hemen güzel bir şekilde yapmış oluyoruz. Eyvah eyvah, dikkat edilmemiş bir hata yapılmış. Biz tabii ki de bu hatayı hemen buluruz sevgili arkadaşlar. yirmi beş, otuz dört, kırk üç, elli üç, altmış bir, yetmiş. Bir artma söz konusu, bunu anladık. yirmi beş ile otuz dört. yirmi beşten otuz beş desek on artacak ama otuz dört olmuş. Dolayısıyla artı dokuz artmış. otuz dört, kırk dört desek on artacak ama bir eksik, yine artı dokuz. kırk üç, elli üç, on artmış ama dokuz artacaktı. Eyvah, burada bir hata var. elli üçü bulduk zaten. Aşağı inelim.
sekiz, on bir, on üç, on yedi, yirmi, yirmi üç. Hep bir artma söz konusu. Peki kaçar kaçar artmış? sekiz, dokuz, on, on bir artı üç artmış. on bir, on iki, on üç. Eyvah eyvah. Artı iki artmış. Normalde kaç olması gerekiyordu sevgili burası? Sevgili arkadaşlar on bir, on iki, on üç, on dört olması gerekiyordu. Bakalım üç mü artacak on dört olursa? on beş, on altı, on yedi. Hmm, doğru. on yedi ile yirmi arasında üç artmış. yirmi ile yirmi üç arasında üç artmış. Peki yanlış nerede yapılmış? Eyvah eyvah sevgili arkadaşlar. on üç sayısında. Hmm, biz dikkatliyiz, merak etmeyin. Hemen buluruz değil mi sevgili üçüncü sınıflar? Bravo size. seksen iki ile yetmiş sekiz arasında bir azalma var. Yine bir azalma var. Yine bir azalma var. Yine bir azalma var. Yine bir azalma var. Doğru. Peki kaç kaç azalmış? İsterseniz ileriye sayın, daha kolayınıza geliyorsa. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, eksi dört azalmış. dört çıkartalım hemen. Eksi dört azalmış. Çıkartalım yetmiş. Ama yetmişten dört çıkarttığımızda altmış altı olmayacak mı? yetmiş bir yazılmış. Eyvah demiyoruz. Hemen güzel bir şekilde ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Hemen sorumuzu buluyoruz diyoruz. İlerleyelim bakalım. Öğrendiklerimiz, bizler bu dersimizde altışar, yedişer, sekizer, dokuzar ileri ritmik sayma saydık. Aralarındaki farkı sabit olan sayı örüntüsünü genişlettik ve oluşturduk. Öğrendik diyoruz. Sizleri hemen nereye gönderiyoruz? Ödüllü sayfamıza. Evet, güzel like tuşuna basıp abone olup güzel zil sesine basarsanız ödüllerimizden hemen haberdar olabilirsiniz diyoruz. Bizleri güzel takip ettiğiniz, dinlediğiniz ve katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Diğer dersimize, diğer konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.